Bu etaptan itibaren
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımı takip edeceğiz. Ee, hazırsanız hemen başlayalım. Orada görüyor musunuzdur? Ben bir göstereyim resmini. Gözükmemeye çalışacağım. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Bu arada Elas T V adı kodunu isterseniz arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bu arada Marinette de benim arkadaşım. Onu da ekleyebilirsiniz videoyu durdurup. Şu an gördüğünüz neydi? Yok bu değil de. Şu arkadaşımı la beni takip edeceğim. Beni hatırlamıyor. Aslında ben Irmak'ım arkadaşlar. Eski videolarımdan görmesi lazımdır. Evet arkadaşlar, görmesin diye eğilmek zorundayım beni. Şu an bir şeylerle uğraşıyor. Ne yaptığını ben de bilmiyorum da. Bir şeylerle bakıyor öyle. Neydi? Nereye gitti? Ay dur, buraya mı geliyor? Buraya geliyor gibi arkadaşlar. Şuraya geçelim. Hmm, orada duruyor hala. Dur bakalım bir. Arkadaşlar şuranın arkasına saklanıp bir takas atacağım. Ondan sonra geri çıkacağım. Ne yapacak acaba? Merak ettim. Evet arkadaşlar. Kabul edecek mi diye merak ediyorum. Beni hatırlamadı. Sattı beni. Sattı arkadaşım. Beni sattı arkadaşlar. Abartmayalım. Aa, öyle duruyor. Bunun bir şey yaptığı yok ki. Tamam. Şöyle birazcık yaklaşsak. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Takip edelim, takip. Yukarı çıktı. Acil olmamız lazım. Hızlı olalım. Evet arkadaşlar, oraya girdi. Biz de giriyoruz. Ben nereye saklanacağım orada? Birazcık sonra gitseydim bari. Çok hiç iyi olmadı. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Hadi bakalım, orada görüyor musunuz? Görüyor musunuz orada? Orada geliyor. Ne yapıyor? Dur bakalım bir normal onu tanımazmışım gibi gideyim bir. Oyuna girdi. Oyuna girdi arkadaşlar. Neydi? O bizi neydi? O oyundan çıkana kadar bize şu kutuyu alalım. Bakalım bir içinde ne var. Altın çıktı, tamam. O zamanlara kadar bir şeylerle oyalanalım. Burada bir tane daha sürpriz kutu var. Sürpriz kutulardan başıma alamıyorum. Tamam, bunu da aldık.
çok uzun zamanlar var. Yani İlla ki olimpiyatlara denk gelirsiniz.
Tamam o zaman o çık gelene kadar ben de bir şeylerle oynayayım yani, boş boş durmayayım. Neydi şöyle oyuna bakın ya. Uçuyorum. <laughs> Bu nasıl uçuluyor lan?
Zaten abim tam ortadan vurdu.
Hiçbir şeyle uçmuyor. Çok garip.
Yapabilirim.
Oyun oynayalım birazcık, araba oyunu.
Ne oldu, kol kaslarınız yeterince gelişmedi mi Genze takımı?
Ay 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 hadi başla.
Kaslarım senin kadar
Araba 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 geldi. Nasıl gidiyor bu? Ay yok, buraya geçeyim. Arkadaşlar böyle şaşırtıyorlar. Ay bunlar çok hızlıydı.
Bile hatırlamadığım zavallı.
Maksimum hızla. Bu düz mü gidiyordu? Evet.
Yani
Gördünüz mü tasdikler? Tasdik diyorum ya. Lastikler geliyordu. Şuna bak. Bak bak bak.
Yani Genze olimpiyatlarında
Hayır hayır hayır. Sen gelme. Sen niye geldin abicim? Ablacım ya da neysin işte. Tekerlekler birazcık daha yaklaşsak gelecek de.
için bu yarışmalara Ne?
Tamam evet. Tamam çarpsam mı ki? Yok çarpmayalım. Ne olur ne olmaz. Çarpmayalım biz.
Rüzgar Fabrikaoğlu'nun yarışmaya
Dın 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 dın. Ay. Dın.
Bu çocuk
I want to bing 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 bing. Ay bu çok deli, bu çok deli, bu çok deli ama. Mor çok deli.
Elensin.
Ben yüz sekiz saniye yaptım. yüz sekiz altın olması gerekmiyor muydu? What the söylemeyeyim. Siz bilirsiniz.
Ne kadar üzüldüm.
Evet arkadaşlar, arkadaşım çıkmıştır belki. Ben görmemişimdir de. Bakalım şuradan hemen.
Şey mi vızıldıyor?
Ben ziyarete gideyim be.
Cırcır böceği sesi gibi ama
Aa, oyunda tamam. Oyunda olunca ziyarete gitmiyor da.
Tamam gel Buse. İntikam soğuk yenen bir yemek.
Belki gelirler diye ben şurada oyalanayım birazcık. Aa arkadaşlar ben bu kostümle ona takas attım. Şimdi o beni görürse bittim ben.
Her ne kadar berbat olsa da tek takım olduğu için final turunda
O yüzden neydi? Ay ben buna nasıl başladım? Konuş konuş bitmiyor.
Yes! Sonraki tura
Konuş konuş bitmiyor.
Seviyorum. Söz notlarını da
Bilmem ne. Tamam tamam anladım anladım anladım.
Sıradaki yarışma gelsin. Dördüncü etap. Survivor.
Şimdi üstüme değiştireceğim de.
Şimdi Genze Olimpiyatlarının son yarışmasıyla karşınızdayız. Üstelik harika seyircimiz de bizlerle.
Şu olsun.
Ben bizim eğlenceliydi.
Ya da şey yapalım ya. Kaykaylı bir şey. Kaykaylı bir şey seçelim. Az önce biri mi kıpırdadı? Neyse, boş ver. Çok da umurumda. Arkadaşlarımız çıkmak bilmez. Biz de kendimizi şaşırtalım bari biraz.
Diğer parkuru ise üçüncü yarışmacı tamamlayacak.
Bu arada adımı tekrar söylüyorum. Her videoda söyleyeceğim. Bu bir kuraldır, tamam mı? Benim kuralımdan çıkmayacaksınız. Bu bir kuraldır. Kanalıma abone olacaksınız. Beğenme tuşuna bu.
Sahibi olacak.
Birazcık abarttık arkadaşlar. Özür dileriz. İzlemeyenler izlesin. Sonuna kadar izlesin. Adım bu arada Derin YouTube. Ee, seksen üç elli üç yetmiş yedi kodum. Ya, göstereyim size. Bakın şurada fotoğrafım var. Görmüşsünüzdür. Gör, gördünüz mü? Şunu merak ettim. Bir durum diyor falan. Falan diyor, fistan diyor.
Eğer takımlar hazırsa
Hmm, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
iki, bir.
Yorumlara yazın ne işe yaradığını. Arkadaşlar bu arkadaşım benim çıkmayacak gibi. O yüzden part iki yapacağım.
Demir de şu anda onu takip
Neydi? Başka bir arkadaşımın yakı neydi? Takip edeceğim de. Sürpriz kutu buldum bir tane. Alalım. Hem sürpriz kutuları da göstermiş oldum.
Nuri'yi tamamladı ve Sudenaz başladı. Sudenaz koş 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 koş, öndeyiz.
Çıktı, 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 çıktı. Çıkmayın siz videodan. O çıkmış olabilir ama siz videodan çıkmayın. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Sudenaz geride kaldı.
Bu oyuna giriyor.
O kadar önde.
Arkadaşlar, arkadaşlar çıktım, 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 çıktım. Allah beni kahretmesin. Arkadaşlar ben çıkayım buradan. Çık, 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 çık. Çık. <laughs> Geldiler. Arkadaşlar gördünüz mü? Yüz yüze geldim, yüz yüze geldim.
Giderken Samet bitiriyor. Samet bitiriyor. Samet bitirdi. Ve Tufan labirente başladı.
Ha, nereye gitti?
Sudenaz da gidiyor.
Bir tane de Melisleri vardı onlar. Melisa nereye gitti?
Hadi artık.
Tamam arkadaşlar, uygun bir yerde bari videoyu kapatalım, bizi görmeden onlar. Oyundan oyuna giriyor kız ya.
Tamam, evde bay bay diyelim. Arkadaşlar oturayım bir soluklanayım, bir içecek falan içeyim bari. <laughs> O neydi? Arkadaşlar neydi? Bir dondurma alalım da. Acayip hızlı geliyor. Kaykayımla bile kaçamadım. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Başka videolar çekebilmem için neydi? Yorumlara yazın. Neydi? Yorumlar yazın. Bir de beğenirseniz çok mutlu olurum da o neydi? Yüzü de geldi kızlar. Neydi? Ay eve girdim. Neydi? Kanalıma abone olup link tuşuna basıp beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar eve de girmiş olduk. Hoş. Dur MasterChef'e benzeyeyim ben. Hoşça kalın.